Arkadaşlar, bugün her zamanki gibi Brawl Stars bölümündeyiz. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi demiştim mega kumbarayı tam tam bir şekilde açacağız. Bu part bir inşallah doldurabilirsek part iki, part üç de gelecek. Yani bu her ay e, mega kumbara geldiğinde böyle böyle part part gidecek. Şimdi ilk öncelikle tıklamamızı başlıyoruz. Tıklıyoruz. Açıyoruz, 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 açıyoruz. elli dokuz mücevher, iki yüz seksen iki altın, yüz on sekiz güç puanı, on bir tane de efsane, efsane, star hediyesi. İkine süper ender. Gizemli, gizemli. Okey. Yani kasmıyorum zaten Barley'i. Hiç hiç istemiyordum zaten. Efsanevi. İşte bu. Ho ho. Başlıyorum. Hadi. Uf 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 uf. Çok iyi, çok iyi. Süper ender. otuz kredi, otuz kredi. Bir dakika, şimdi o benim kostümüze bakacağım. E, distansı okey. Bir tane, son bir tane efsane. Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. İşte bu ya. En iyi Star Drop açılımı. Basıyorum. Bundan ne çıktı? Ya zaten bende yıldız gücü vardı. Çok kötü oldum. Tamam. Şimdi şuraya giriyoruz. Dükkana giriyoruz. Sağa gidiyoruz. Sağa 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 sağa. Son karakterlerden. Karakterlerden. B B B B nerede? B. Heh. Şurada. Şöyle alıyoruz. Süper endermiş ya. Olmadı bu. Neyse bir dakika, ben diğer hesaplanmada bakayım. Belki orada da mega kumbaralar vardır. Onu da açarız. Geldim ama bulamadım. Hiçbir hesabımda yoktu. Burada şöyle hiçbir hesabımda yoktu ve bir dakika durun diyeceğim şöyle. Şöyle. Kupa Ligi nerede? Benim Kupa Ligi ödülüm nerede? yirmi yedi gün yirmi üç saat yazıyor. Kupa Ligim düşmemiş zaten, kupalar falan filan hiçbiri düşmemiş. Kupa Ligim nerede? Bir bug'dır. Ben bir desteğe yazayım. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Kanalda gelin. Çok güzel klan. Birazdan kadara başlıyor. Şöyle bakayım. Ee, şöyle isterseniz büyüteyim. Şöyle. Dur daha.
Şöyle. Heh. Şöyle yirmi üç saat elli iki dakika. yirmi üç saat elli iki dakikanız var. Kulübe girin. <coughs> Mega kumbaradan yararlanın. Benim gibi iki efsanevi falan filan gelebilir. Çünkü tam ağzına kadar dolduruyoruz. Ve bay bay. Sağ olun.